Doksan üç kırk üç.
doksan üç kırk üç diyor, doğru mu? Tamam, doğru. Şimdi buraya defalarca e, hırsızlar geldi. üç dört defa burada malımıza e, zarar verdiler. Burada U F O'larımız vardı, gitarımız vardı. U F O'larımızla ilgili bir sıkıntı yaşadık. Buradaki çeşmeye kadar sökmeye çalışıp aldılar. Biz de bunun için buraya güvenlik kamerası taktırdık, dört adet.
Evet.
Sonra dedik ki e, kimdir bu, neyin nesidir falan, baktık kağıt toplayıcılar. Bu kağıt toplayıcıları gittik işte Şişli Karakolu'nu özellikle söylüyorum. E, daha fazla güvenlik yapsınlar, bekçiler göreve gelsinler. Yani bunlarla ilgili e, çalışsınlar. Bu hırsızlar artık bizim bu alın terimizi sömürmesinler.
Evet.
Yani bıktık artık bu işlerden ve kamera taktırdık. Eşkali belli, yüzü belli. Görüntülerde izlediğiniz gibi kendisi belli. O kadar rahat tavırları var ki beş dakika boyunca hırsızlık yapmaya çalışıyor ve alıyor götürüyor her şeyi. Yani hiçbir şey olmamış gibi, kendi yeri gibi aynen gidiyor. Yani bu işlerin artık bir son verilmesini istiyorum. Ve o yüzden beş bin T L verdim, kamera taktırdım. Yüzü net, her şeyi ortada. Gittim şikayetçi oldum. Ee, hırsızın bulunmasını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Efendim ne çaldılar burada? En son hırsızlıkla ne çalındı?
En sonu, ya daha önceden dört bin liralık şemsiyeme kadar her şeyimi çaldılar. En son bir tane aile yadigarı olan gitarım vardı, onu çaldılar. Ee, üçlü prizim var, onu çaldılar ve brandayı yırttılar. Şu an bunlar. Yırtık brandayı da görüyorsunuz. Onu da yırtmışlar.
Yani gitar çalması ilginç değil mi efendim?
Ya demek ki müziğe karşı bir şey var demek ki. Hırsız da demek ki müzikten anlıyor mu diyeyim. Ne diyeyim artık, satmak için midir? Ondan dolayı diye düşünüyorum yani hırsız.
Daha önce de şemsiyeniz çalındı.
Şemsiyemiz çalındı büyük.
Yani efendim burası İstanbul'un neresi?
Burası İstanbul'un merkezi, Fulya Mahallesi, Şişli.
Evet.
Yani buradan merkez karakolundaki polis arkadaşlardan rica ediyorum. Bu hırsızları, e, olabildiğince hızlı bulup adalete teslim etmelerini istiyorum.
Siz artık maldan vazgeçtiniz.
Geçtim artık, yani başkalarına zarar vermesinler.
Evet.